Selamlar. Bugün elimizdeki kaynaklara şöyle bir bakınca oldukça kafa karıştırıcı ama bir o kadar da önemli bir konuyla karşı karşıyayız.
Evet, selamlar. Nedir konumuz?
Türkiye'de bazı kelimelerin artık hakaret sayılmaması meselesi. Yani düşünsene, düne kadar mahkemelik olabileceğin bir ifade bugün Yargıtay kararlarına göre kaba söz sayılabiliyormuş.
Hı hı.
Osmaniye merkezli Hasret Gazetesi'nin bir haberi var. Bir de avukat Cemil Çiçek'in sosyal medyada paylaştığı bir liste. İşte bu değişim bayağı net görünüyor.
Listede neler var mesela?
Zalim diyor, çapsız, ahlaksız, hatta Allah belanı versin bile listede. Peki bu durum tam olarak ne anlama geliyor sence? Yani biraz deşelim mi bu konuyu?
Deşelim tabii. Bu gerçekten de üzerinde durulması gereken bir gelişme. Yani burada temel mesele Yargıtay'ın, biliyorsun, Türkiye'deki en üst temyiz mahkemelerinden biri. Bu tür ifadeleri artık doğrudan hakaret olarak damgalamak yerine eleştiri veya nezaket dışı kaba sözler olarak değerlendirme eğiliminde olması.
Yani doğrudan hakaret değildir mi diyor?
Tam olarak öyle demese de o kategoriye sokmuyor diyelim. Bu kararlar, yani içtihatlar, alt mahkemeler için bir nevi yol haritası çiziyor aslında. Yargıtay diyor ki, bu sözler rahatsız edici olabilir, evet, ama ifade özgürlüğü kapsamında kalabilir.
Anladım. Özellikle hani senin de dediğin gibi sosyal medyada sıkça karşılaştığımız türden ifadeler, değil mi?
Aynen öyle. Tam da bu noktada ilginç bir ayrım ortaya çıkıyor işte. Haberde de değinilmiş, bir kesim artık laf sokmak serbest diye yorumluyor.
Hmm.
Bazı hukukçularsa bunu ifade özgürlüğü alanının genişlemesi olarak görüyor.
Evet, iki farklı bakış açısı. Listede sadece başta saydıklarımız da yok. Bakıyorum unak, lavuk, terbiyesiz, karaktersiz, kukla gibi. Yani duyunca insanın kaşlarını kaldıracağı başka kelimeler de var.
Oo, liste epey geniş o zaman.
Geniş, geniş. Avukat Çiçek'in listeyi elden ele yayalım diyerek paylaşması da konunun ne kadar dikkat çektiğini gösteriyor bence.
Tabii. Listenin bu genişliği bize Yargıtay'ın yaklaşımı hakkında önemli ipuçları veriyor aslında.
Ne gibi?
Yani münafık, çirkef, cahil, sevimsiz, adam değilsin gibi ifadelerin de bu kapsama alınması şunu düşündürüyor: mahkeme hakaret suçunun oluşması için belki de daha, nasıl desem, daha somut bir aşağılama, kişinin onur ve saygınlığına doğrudan bir saldırı arıyor olabilir.
Hı hı.
Yani soyut değer yargıları veya genelleyici olumsuz sıfatlar yerine, mesela kişiye doğrudan ve ispatlanabilir bir fiil isnat etmekle, hırsız demek gibi, sadece kaba veya eleştirel konuşmak, işte ahlaksız demek gibi, arasındaki hukuki çizgi belirginleşiyor gibi.
Anlıyorum.
Yani ifadenin bağlamı ve niyeti de kritik o zaman.
Elbette, elbette. Bağlam her zaman önemli hukukta.
Peki o zaman bu durum, özellikle hani o hararetli tartışmaların yaşandığı online platformlarda falan, iletişimin dilini ve kurallarını yeniden şekillendirebilir mi?
Güzel soru.
Yani hukuki sonuç korkusu azalınca üslupta bir rahatlama mı beklemeliyiz yoksa daha fazla bir kabalaşma mı? Kaynaklardaki hukukçu görüşleri ifade özgürlüğü vurgusu yapıyor ama acaba toplumsal nezaket sınırları ne olacak? Ne dersin?
İşte bu meselenin en can alıcı noktalarından biri bence de. Hukuki çerçevenin değişmesi, yani Yargıtay'ın bu içtihatlarla hakaret suçunun sınırlarını belki biraz daraltması, otomatik olarak toplumsal kabulün veya etik anlayışında değiştiği anlamına gelmiyor.
Doğru, hukuk başka, etik başka.
Aynen öyle. Bir sözün mahkemede suç sayılmaması, onun kırıcı, incitici veya ahlaken yanlış olmadığı anlamına gelmez. Bu kararlar belki de hakaret davalarında bir yığılma olduğunu ve ifade özgürlüğünü koruma yönünde bir irade olduğunu gösterebilir. Ama bunun sosyal dokuya etkisi, senin de işaret ettiğin gibi tartışmaya çok açık. İletişimde çıtanın nereye konulacağı biraz da toplumun kendi dinamikleri ve değerleriyle ilgili olacak sanırım.
Anlıyorum. Yani toparlarsak elimizdeki kaynaklara ve bu Yargıtay içtihatlarına baktığımızda hukuken hakaret tanımının biraz daraldığını görüyoruz. Bazı keskin ifadeler eleştiri veya kaba söz olarak görünüp ifade özgürlüğü şemsiyesi altına alınabiliyor.
Evet, genel eğilim bu yönde gibi duruyor.
Bu özellikle sosyal medya kullanıcıları ve kamusal tartışmalara katılanlar için önemli bir hukuki farkındalık noktası diyebiliriz o halde.
Kesinlikle. Hukuk bir çerçeve çiziyor, sınırlar belirliyor ama işte o sınırların içi nasıl dolacak, orası önemli. Peki, sana şunu sormak istiyorum o zaman.
Buyur.
Hukukun çizdiği bu yeni sınırlar içinde sen kendi iletişiminde hangi çizgiyi çekerdin? Yani bir sözün yasal olarak serbest olması, onu kullanmayı senin için ahlaken veya etik olarak kabul edilebilir kılar mı?
Zor bir soru.
Öyle. Bu kararlar ışığında ifade özgürlüğü ve kişiler arası saygı arasındaki o hassas dengeyi kişisel olarak nasıl kurduğunu bir düşün istersen. Belki dinleyicilerimiz de bunu düşünür.